Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Tartma konusu ile ilgili problemler çözüyorduk. Ünite değerlendirme testimizi yanıtlıyorduk. 8 tane soruyu çözdük. Toplam 16 sorumuz vardı. 9. soru ile devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar, aynı büyüklükteki 6 portakal kaç gram gelir? Evet, bir bilgi vermiş. Bir portakal 150 gram gelmektedir. Aynı büyüklükteki 6 portakal kaç gram gelir diye soruyor. Bir portakalın ağırlığı 150 gramsa arkadaşlar, 6 portakalın ağırlığını bulmak için 150 ile 6'yı çarparız. Yan yana çarpma işlemi yapacağım. Bakın 150'nin sağındaki birler basamağındaki sıfırı görmeyeceğim. 6 kere 5 30. 30'un sıfırı elde var 3. 6 kere 1 6. 3 de elde var 9. Görmediğim sıfırı çarpımın sağına ekleyeceğim. Kaç gram gelirmiş arkadaşlar? 6 tane portakal 900 gram gelirmiş. Cevap A seçeneği. 10. soruya bakalım. 10. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? A. 1 kilogram eşittir 1 bölü 2 kilogram artı 1 bölü 2 kilogram. 1 bölü 2 ne demek arkadaşlar? Yarım kilogram değil mi? 1 kilogram 2 tane yarım kilogramı eşittir. Bu bilgi doğru arkadaşlar. 1 bölü 5 kilogram eşittir 250 gram. Arkadaşlar 250 gramı biz tanıyoruz. 250 gram neydi arkadaşlar? Çeyrek kilogramdı. Değil mi? Çeyrek kilogram. Peki çeyrek kilogram 1 kilogramın kaçta kaçıydı arkadaşlar? 4'te 1'iydi. 4 eşit parçasından birisiydi. Bizde neyi söylemiş B seçeneğinde? 5'te 1'i çeyrek kilogramdır demiş. 5'te 1'i 250 gramdır demiş. Arkadaşlar bu bilgi yanlış. 4'te 1'i 250 grama yani çeyrek kilograma eşittir olacak. Bize de zaten yanlışı soruyor. Cevap B seçeneği olacak. C'ye bakalım. 1 kilogramın onda biri eşittir 100 gram diyor. Evet arkadaşlar, 1 kilogramın onda biri olduğunu ilk tartma konusunu anlatmaya başladığımız anlatımlardan itibaren sıklıkla hatırlayacaksınız. Bazı görseller üzerinde göstermiştik. Bunların hepsini anlatmıştık arkadaşlar. İzleyemeyen arkadaşlarımız o videoları izlerlerse daha iyi anlayacaklardır arkadaşlar. Kısacası 100 gram 1 kilogramın onda birine eşittir. Bu bilgi de doğrudur arkadaşlar. Bize yanlışı soruyor. Cevap B seçeneği olacak. Yine de anlatalım arkadaşlar. 1 kilogramın onda biri nasıl 100 gram oluyor? 1 kilogram eşittir. 1 kilogram neye eşit? Neye eşit arkadaşlar? 1000 grama eşit. 1 kilogramın Onda birini bulmak için 1000'i 10'a bölüyorum arkadaşlar. 1000'i 10'a böldüğüm zaman bakın 1000'i 10'a bu şekilde bölebilirim. Karşılıklı olarak sıfırları götürdüğüm zaman ne kaldı arkadaşlar geriye bakın 100. 1 kilogramın onda biri neye eşitmiş? 100 grama eşitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 11. soru ile devam ediyoruz. Arzu, Meltem ve Sinem'in ağırlıkları toplamı 108 kilogram geliyor. Arzu 37 kilogram, Meltem 38 kilogram olduğuna göre Sinem kaç kilogramdır? Evet arkadaşlar, bu problemin matematik cümlesini kuralım. 3 arkadaş var. 3 arkadaştan Arzu'nun ağırlığı 37 kilogram, Meltem'in ağırlığı 38 kilogram, Sinem'in ağırlığını söylememiş ve bu 3 arkadaşın toplam ağırlığı soruda verilmiş. Üçünün toplam ağırlığı 108 kilogrammış. Evet arkadaşlar. Bu bir toplama işlemi. Toplama işleminde verilmeyen terim neresi arkadaşlar? Toplanan. Verilmeyen toplananı bulmak için ne yapardık arkadaşlar? Verilen toplananları toplar, toplamdan çıkarırız. Verilen toplananları topluyorum. 37 ile 38'i yani Arzu ile Meltem'in ağırlıklarının toplamını bulacağım. Üçünün toplam ağırlığından çıkardığımda, o da verilmiş, üçünün toplam ağırlığı 108 kilogrammış. Çıkardığımda geriye Sinem'in ağırlığı kalmış olacak. 37 ile 38'i toplayalım arkadaşlar. 8, 7 daha 15'in 5'i elde var. 1, 3, 3 daha 6, bir de elde var. 7. Demek ki Arzu ile Meltem'in ağırlıkları toplamı 75. Sinem'in ağırlığı da eklenince 108 oluyormuş. Sinem'in ağırlığını bulmak için arkadaşlar ne yapacağız? 108'den yani 3'ünün toplam ağırlığından ya da toplamdan şu verilen toplananların toplamını 108'den 75'i çıkaracağız. 108'den 75'i çıkarıyorum arkadaşlar. İzleyelim. 8'den 5 çıktı. 3. 0'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. 10'dan 7 çıktı. 3. Demek ki Sinem'in ağırlığı kaç kilogrammış? 33 kilogrammış. Cevap A seçeneği arkadaşlar. 12. soruya bakalım. Bir çiftçi topladığı 92 kilogram elmayı her biri 5 kilogram elma alan kasalara dolduruyor. Kaç kilogram elma kasalara doldurulmamıştır? Evet, burası önemli. Kaç kilogram elma kasalara doldurulmamıştır? Yani kalanı soruyor arkadaşlar. 90 kilogram elma, bakın şurada yapıyorum. 90 kilogram elma 5'er kilogramlık kasalara konuluyor. 5, 5, 5, 5 böyle kasalara koyuyor. 90 kilogram elma kaç tane kasaya konur bulmak için 90'ı 5'e bölelim. 9'un içinde 5, 4 defa var. 4 yanlış söyledim. 9'un içinde 5 kaç defa var? 1 defa var. 1 kere 5, 5. 9'dan 5 çıktı. 4. 4'ün içinde 5 yok. 0'ı aşağıya indirdim. 40 oldu. 40'ın içinde 5, 8 defa var. 8 defa 5, 40. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 90, biz niye 90'ı böldük arkadaşlar? 92'yi bölecektik. Pardon, yanlış yaptık. Şöyle sileyim, en baştan yapayım arkadaşlar. Şu 90 değil 92 olacaktı arkadaşlar. Toplam elmaların ağırlığı 92 kilogram. 92 kilogram elmayı çiftçi 92 kilogram elmayı 5'er kilogram kasalara dolduruyor. Kaç tane kasa kullanır onu bulacağız. Geriye kalanı zaten bulmuş olacağız. 9'un içinde 5 bir defa var. 1 kere 5 5. 9'dan 5 çıktı 4. 4'ün içinde 5 yok. 2'yi aşağı indirdim. 42. 42'nin içinde 5 8 defa var. 8 kere 5 40. Evet, 42'den 40 çıktı 2. Evet arkadaşlar. 92 kilogram elma ne demek? Bakın bu işlem ne demek? İyi dinleyelim. 92 kilogram elma 5'er kilogramlık kasalara konulmuş. 18 tane kasaya koyulmuş. 92 kilogram elma 18 tane 5 kilogramlık kasalara konulunca geriye arkadaşlar 2 kilogram elma kalmış. Bize de zaten bunu soruyor. Bu 2 kilogram kasaya konulmamış arkadaşlar. Kalmış. 2 kilogram elma kalmış arkadaşlar. Cevap ne olacak? 2 olacak. Deseydi ki 92 kilogram elma 5'er kilogramlık kasalara dolduruluyor. Kaç kasa kullanılmıştır deseydi 18 kilogram 18 tane kasa kullanılmıştır diye cevap verecektik. Ama şu geri kalan 2 kilogramı da bir kasaya koyarsak 18 kilogram 18 tane 5 kilogramlık. Bir kasada 2 kilogramlık kasaya konulurdu. Toplam 19 kasaya konulmuş olurdu. Bize neyi soruyor arkadaşlar?
Elmanın kalan kısmını, kasalara konulmayanı soruyor. Yani kalan kısmı da arkadaşlar 2 kilogram. Evet. 13. soru. Evet arkadaşlar, burada bir tablo verilmiş. Tablodan yararlanarak 13, 14, 15 ve 16. soruları yanıtlayacağız. Şimdi ürünlere bakalım. Ürün elma 500 gramı 2 TL, leblebi 100 gramı 2 TL, domates 2 kilogramı 4 TL, fıstık 500 gramı 20 TL, balık 1 kilogramı 30 TL. Biz ne yapalım arkadaşlar? Bütün ürünlerin 1 kilogramlarının fiyatlarını hesaplayalım şuraya. Hepsinin birer kilogramının fiyatlarını arkadaşlar hesaplayalım. Ondan sonra soruları yanıtlayalım. Evet. Elma ne kadar verilmiş? 500 gram. 500 gram elma 2 TL ise 500 gram demek ne demek arkadaşlar? 500 gram. Ne demek 500 gram? Yarım kilogram. Yarım kilogram elma 2 TL ise 1 kilogramının fiyatı arkadaşlar 1 kilogramın içerisinde 2 tane yarım kilogram olduğu için 2 tane 2 TL'dir. 2 kere 2 eşittir arkadaşlar 4. Demek ki yarım kilogramı 2 TL olan elmanın 1 kilogram fiyatı 4 TL. Bunun gibi diğer ürünlerin de 1 kilogramlarının fiyatlarını hesaplayacağız. Leblebi 100 gramı 2 TL'ymiş. Arkadaşlar 1 kilogramın içerisinde kaç tane 100 gram var? Bakın 1 kilogram leblebi kaç kilogram, kaç TL bulmak için şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. 1 kilogramın içerisinde kaç tane 100 gram var? 10 tane, değil mi? Bilemiyorsak ne yapacağız? 1000'i, 1 kilogram 1000 gram ya. 1000'i 100'e böleceğiz arkadaşlar. 1000'in içerisinde 100 kaç defa var? Bakın şöyle böleyim. Karşılıklı olarak sıfırları götürüyorum. Bakın çıktı. 1000 kilogramın 1 kilogram 1000 gram, 1000 gramın içerisinde kaç tane 100 gram varmış arkadaşlar? 10. 10 bölü 1 10. Demek ki 100 gram leblebi 2 TL ise 1 kilogramın içerisinde 10 tane 100 gram olduğuna göre 1 kilogram leblebinin fiyatı 10 tane 2 TL'dir. 10 tane 2 TL'de kaç para yapar arkadaşlar? 10 kere 2 20. Demek ki leblebinin 1 kilogramının fiyatı 20 TL imiş. Aynı şekilde diğerlerini de hesaplayacağım arkadaşlar. Bana domatesin 2 kilogramının fiyatı verilmiş. 2 kilogram domatesin fiyatı 4 TL imiş. 2 kilogram domatesin fiyatı 4 TL ise ben neyi bulacaktım? 1 kilogramının fiyatını bulacaktım.
2 kilogram domates 4 TL ise 1 kilogram 2 kilogramın yarısı kadardır. O zaman 1 kilogram domatesin fiyatı da 2 kilogram fiyatının yarısı kadar olacaktır. 4'ün yarısını bulmak için 4'ü 2'ye bölerim. 4'ün içinde 2, 2 defa var. O zaman 1 kilogram domatesin fiyatı da 2 TL imiş arkadaşlar. Devam edelim. Fıstığın yarım kilogramının fiyatı verilmiş. 500 gram fıstık 20 TL ise biz 1 kilogramının fiyatını hesaplayacağız arkadaşlar. 1 kilogram fıstığın fiyatını hesaplamak için bakın 1 kilogram fıstık ne kadarmış? Yarım kilogramı 20 TL ise 1 kilogramın içerisinde 2 tane yarım kilogram olduğu için arkadaşlar 1 kilogramın içerisinde 2 tane yarım kilogram olduğu için fıstığın fiyatı da 2 tane 20 TL'dir. 2 tane 20 kaç para yapar arkadaşlar? Bakın kolay çarpma yapayım yine. 2 kere 2 4. 20'nin sağındaki sıfırı da ekledim. 40 TL. Demek ki 1 kilogram fıstığın fiyatı 40 TL imiş. Devam ediyorum arkadaşlar. Zaten bakın balığın 1 kilogramının fiyatı verilmiş. 1 kilogram balığın fiyatı direkt söylenmiş arkadaşlar. 1 kilogram 30 TL. Onu hesaplamama gerek yok. Zaten söylemiş. 1 kilogram balığın fiyatı da arkadaşlar 30 TL imiş. Şimdi tablodan yararlanarak bana istediği soruyu sorabilir. Bundan sonra 30 kilogram yazıyorum. 30 TL olacak arkadaşlar. 30 TL 1 kilogram balığın fiyatı. Artık tabloda verilen ürünlerin 1 kilogramlarının fiyatlarını biliyorum. İstediği soruyu bana sorabilir. Bir daha tekrar edelim. Yarım kilogram elmanın fiyatı 2 TL ise 1 kilogramının fiyatı 4 TL. 100 gram leblebinin fiyatı 2 TL ise 1 kilogramının fiyatı 20 TL. 2 kilogram domatesin fiyatı 4 TL ise 1 kilogramının fiyatı 2 TL. Yarım kilogram fıstığın parası, ücreti 20 TL ise 1 kilogramının fiyatı 40 TL. 1 kilogram balığın fiyatı zaten 30 TL olarak söylenmiş. Evet, şimdi 13. soruya dönüyorum. Tablodaki ürünlerden birer kilogram alan bir kişi kaç lira öder? Şu 1 kilogramlarının fiyatlarını ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacağız. 1 kilogram elma aldı 4 lira. 1 kilogram leblebi aldı 20 lira. Toplamayı yaparken basamakları birbirlerinin altına yazalım. 1 kilogram domates aldı 2 lira. 1 kilogram fıstık aldı 40 lira. 1 kilogram balık aldı 30 lira. Bunların hepsini toplarsak Tablodaki ürünlerin hepsinin 1 kilogramlarının fiyatının kaç lira olduğunu hesaplamış oluruz. Önce birlikleri topluyorum. 4, 2 daha 6. Şimdi onlukları toplayacağım. 4, 2 daha 6, 3 daha 9. Demek ki tablodaki ürünlerden birer kilogram alan bir kişi 96 TL ödermiş arkadaşlar. Cevap C seçeneği olacak. Bir sonraki soruya bakıyorum. 14. soruya. 2 kilogram elma, yarım kilogram leblebi alırsak kaç lira öderiz? Şimdi elmanın ağırlığını ben hatırlıyorum. Elmanın ağırlığı, elmanın fiyatı arkadaşlar 2 TL idi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, yanlış hatırlıyormuşum. Elmanın 1 kilogramının fiyatı 4 TL imiş. Leblebinin 1 kilogramının fiyatı 20 TL imiş. Ne diyor bana? Ne istiyordu? Yarım kilogram leblebi, 2 kilogram elma alan bir kimse kaç lira öder? Bakın tekrar edelim. Elmanın 1 kilogramının fiyatı 4 TL. Leblebinin 1 kilogramının fiyatı 20 TL. Bunu unutmuyoruz. Şimdi keşke tablo önümüzde olsa sürekli baka bakı versek de büyük ekran yaptığım zaman çözüm alanı daralıyor bu sefer. 2 kilogram elma. 1 kilogram elma 4 TL ise 2 kilogram elma arkadaşlar 2 tane 4 TL'dir. 2 kere 4 8 TL yapar. Demek ki elma için ne kadar ödeyecek? 8 TL. Leblebinin 1 kilogramının ağırlığı 20 TL idi. Yarım kilogram leblebi diyor. Yarım kilogram leblebi için 1 kilogram fiyatının yarısı kadar öder. 1 kilogram leblebi 20 TL ise 20'nin yarısı arkadaşlar 20'yi 2'ye bölerek bulabilirim. 20'nin içinde 2 10 defa var. Değil mi? Demek ki 2 kilogram elma 8, yarım kilogram leblebi 10 TL. İkisi birden kaç para yapar arkadaşlar? 10 ile 8'i toplarsak 10, 8 daha 18 TL yapar. Kaç para ödermiş arkadaşlar? 18 TL öder. Hangi seçenekte var? Bakın C seçeneğinde var. Pardon, B seçeneğinde var. 18 TL öder. Evet. 15. soruya bakalım. 2 kilogram fıstık, 3 kilogram balık alan bir kişi kaç lira öder? Evet, fıstığın 1 kilogramının fiyatı 40 liraydı. Balığın 1 kilogramının fiyatı 30 TL idi. Yanlış hatırlamıyorsam hemen kontrol edelim. Bakın fıstığın 1 kilogramının fiyatı 40 TL. Balığın 1 kilogramının fiyatı 30 TL. Şimdi 1 kilogramlarının fiyatını bilirsek işimiz kolay demiştik. 2 kilogram fıstık 1 kilogramı 40 TL ise arkadaşlar 2 kilogramı 2 tane 40 TL. 2 tane 40 kaç yapar arkadaşlar? 2 kere 4 8. Öyle değil mi? 2 kere 4 8. 40'ın sağındaki 0'ı ekledim. 80 TL. 3 kilogram balık, 1 kilogram balık 30 TL ise 3 kilogram balık 3 tane 30 TL. 3 tane 30 kaç yapar arkadaşlar? 3 tane 30, 3 kere 3 9, sağına 0'ı ekledim. 90 TL. Toplam bu ürünleri alan bir kimse kaç para öder? 90 ile 80'in toplamı kadar. 90 ile 80'in toplamı zihinden kolay toplama işlemiyle yaparız. 90'ı 100 yaparız arkadaşlar. 80'den 10 alırız. 100 olur. 80'in 10'unu alınca geriye 70 kalır. 100'e de 70'i toplarız. 170 olur. 90, 80 daha 170 TL öder. Evet, cevap A seçeneği olacak. Son sorumuz arkadaşlar. 16. soru. Son sorumuz. Bakalım. Yarım kilogram domates, 200 gram fıstık alan bir kişi kaç lira öder? Fıstığın 1 kilogramı 40 liraydı. Yarım kilogram domatesin kilogramı da herhalde 2 TL idi. Bakalım, kontrol edelim. Evet, fıstığın 1 kilogram fiyatı 40 lira. Domatesin 1 kilogramının ağırlığı da 2 TL. Evet. Şimdi dönelim soruya. Yarım kilogram domates, 200 gram fıstık alan bir kişi kaç lira öder? Şimdi arkadaşlar 1 kilogram domates 2 TL ise yarım kilogram alan bir kişi 2 TL'nin yarısı kadar para öder. 2'nin yarısı kaç yapar arkadaşlar? 2 2'ye bölersek 1. 1 kilogram domates 2 TL ise yarım kilogram 2 TL'nin yarısı. 2'nin yarısı da 1 TL öder. Bu domates için. Domates için kaç para ödermiş? Yarım kilogram domates alan birisi 1 lira ödüyor. Bir de ne alıyor bu kişi? 200 gram fıstık alıyor. 1 kilogram fıstığın fiyatı 40 TL, değil mi? 200 gram aldığına göre şimdi arkadaşlar 1 kilogram kaç gram? 1 kilogram eşittir 1000 gram. 1 kilogram 1000 gram. Bu kişi ne yapıyormuş? 1 kilogramının fiyatı 40 TL. Ne kadar alıyormuş? 200 gram. 200 gramının fiyatını soruyor. 200 gramının fiyatını bulacağız. 1 kilogram 1000 gramsa arkadaşlar 200 gramının fiyatını bulmak için 1000 gramın içerisinde kaç tane 200 gram var ona bakarız. 1000 gramın içerisinde kaç tane 200 gram varsa arkadaşlar O kadar para öder. 1000 gramın içerisinde kaç tane 200 gram var bulmak için şöyle renk değiştirelim. 1000'in içinde kaç tane 200 gram var bulmak için 1000'i 200'e bölelim. Kolay bölme yapacağım. 2 0 bakın sağlardan götürdüm. Ne yaptı arkadaşlar? 10 bölü 2 eşittir 5. 5 tane. Demek ki 1000 gramın 200 gramı 1 kilogramın ne kadarıymış? 5'te 1'iymiş. O zaman 200 gram 1 kilogramın 5'te 1'i ise 200 gram fıstık alan bir kimse de 1 kilogram fıstık fiyatının yani 40 TL'nin 5'te 1'i kadar para öder. 40 TL'nin 5'te 1'i kaç para yapar arkadaşlar? 40'ı 5'e bölelim. 40'ın içinde 5 kaç defa var? 8 defa var. Demek ki arkadaşlar fıstığın 200 gramı kaç TL'ymiş? 8 TL fıstık için öder. Toplam kaç para öder? 1 TL domates içindi. 8 TL'de fıstık içindi. 1 ile 8'i toplayacak olursak 8 bir daha 9 TL öder arkadaşlar. 9 TL öder. Cevap B seçeneği. Şimdi bu kısmı biraz daha kolay yapabilirdik aslında. Şu 200 gram fıstık alan bir kişi kaç lira öder? Tabloda bize nasıl bir bilgi vermişti? Fıstığın 500 gramının fiyatı verilmiş. 500 gramı 20 TL ise 100 gramının fiyatını bulabilirdik arkadaşlar. Öyle de yapabilirdik. 500 gramı 500 gram fıstık 500 gram fıstık 20 TL ise 100 gramının fiyatını bulmak için arkadaşlar 500 gramın içinde kaç tane 100 gram var? 500 gramın içinde 5 tane 100 gram var. O zaman 20 TL'nin içinde 20 TL'nin içinde kaç tane 100 gram olduğunu bulmak için 20'yi 5'e bölerdik. 20'nin içinde 5 4 defa var. O zaman 100 gramının fiyatı 4 TL olurdu. Kaç gram alıyor? 200 gram alıyor. 100 gramı 4 TL ise 200 gramı 2 tane 4 TL'dir. Çünkü 200 gram 100 gramın 2 katıdır. 200 gram için ödeyeceği para da 100 gram fiyatının 2 katı olacak. 100 gramı 4 TL ise 200 gram için 2 tane 4 TL ödeyecek. O da 8 TL olur. Yani fıstığın fiyatını bulurken bu yöntemi de izleyebiliriz arkadaşlar. Ben ne yaptım? 1 kilogramının fiyatından yola çıkarak hesapladım. 1 kilogram 1000 gramsa 200 gramını soruyor. 1000 gramın içinde kaç tane 200 gram var? 5 tane. O zaman 40'ın 5'te 1'i kadar para öder. 40'ı 5'e böldüğüm zaman 8 TL öder diye buldum fıstık için ödemesi gereken parayı. Domatesin 1 kilogramı 2 TL'ydi. 1 kilogramı yarım kilogram alıyormuş. 2'nin yarısı 1 TL. Toplam 8 TL, 9, 1 TL daha 9 TL öder diye bulmuş olduk. Ve böylelikle çok güzel soruların yer aldığı konu değerlendirme testimizi bitirmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.